Bir ormanda, Drasa bir uçağın geldiğini duyunca uyanır. Silahını hazırlar ve bir adam uçaktan iner inmez kafasından vurulur. Bu sırada eski deniz piyadesi Levi bir kabustan uyanır ve kafasını dağıtmak için sahilde dinlenmeye karar verir. Sabah, deniz piyadeleri üssüne gitmesini söyleyen bir mesaj alır. Daha sonra üste, Ajan Bartolomev ile tanışır. Kadın, onun seçkin bir keskin nişancı olarak olağanüstü bir kariyeri olduğunu ve ailesi ya da arkadaşları olmadığını bilir, bu yüzden ona bir iş teklif etmek için buradadır. Litvanya'da Drasa, annesinin ölüm yıldönümü için mezarlıkta babasıyla buluşur. Babası yakın zamanda kanserinin artık tedavi edilemeyecek kadar ilerlediğini öğrenmiştir, bu yüzden 14 Şubat'a kadar ölmezse kendi hayatına son vereceğini ve böylece sevgililer gününü nihayet karısıyla kavuşacağını açıklar. Eylül ayında Levi, anestezi kaynaklı bir uykudan bir uçakta uyanır. Bir askere nerede olduklarını sorar ama kadın bunu söylemeye yetkili değildir. Levi'nin tüm kişisel eşyalarını alır ve artık uçuşa yasak bölgeye girdiklerini söyler. Şimdi atlamak zorundadır ve kalan yolu yürüyerek gitmelidir. Levi kendisine verilen çantayı alır ve paraşütünü açmak için doğru anı bekleyerek atlar. Güvenli bir şekilde iner ve uzun yolculuğuna başlar. Yolculuk, tırmanmayı, yürüyüş yapmayı ve kamp kurmayı içerir. Sonunda büyük bir uçurumun kenarına ulaşır. Burada bir yıldır burada bulunan ancak nerede olduklarını bilmeyen asker JD ile tanışır. Adamlar Batı Kulesi'ne giderler. Burası tamamen güneş enerjisi, yedek jeneratör, yağmur suyu sistemi, sebze bahçesi ve bol miktarda av hayvanı ile kendi kendine yetebilen bir yerdir. Uçurumun diğer tarafında Doğu Kulesi vardır, ancak oradaki muhafızla iletişim kurmak yasaktır. Uçurumun kuzeyinde ve güneyinde kara mayınları ve taktiksel engeller vardır, ancak karşıya geçmenin bir yolu yoktur. JD, Levi'ye etrafı gezdirirken görevi açıklar. Her gün Levi, batı kenarında yürüyerek her 600 metrede bir bulunan otomatik silah kulelerine mühimmat takviyesi yapmalıdır. Ayrıca güvenlik çitini, havada asılı mayınları ve uçurumu tüm uydulara görünmez kılan sinyal bozucuları kontrol etmelidir. Radyo her 30 günde bir kontrol edilir, ancak dış dünya ile iletişim kurmanın hiçbir yolu yoktur. Acil bir durumda, başıboş köpek protokolü nü devreye sokacak bir panik butonu vardır, ancak JD bunun ne anlama geldiğini bilmez ve böyle bir şey olursa Levi'ye kaçmasını tavsiye eder. JD, buranın Soğuk Savaş kadar eski olduğunu ve o zamanlar farklı ülkelerden askeri ekiplerin burayı gizli tutmak için bir anlaşma yaptığını söyler. O kadar gizlidir ki devlet başkanları bile buradan habersizdir. Levi'nin görevi sadece uçurumdaki şeylerin dışarı çıkmasını engellemektir. Kulağa çılgınca gelir, ancak JD de başlangıçta böyle düşünmüştür. Taki muhafızların, boş adamlar, adını verdiği bir şeyi görene kadar. Şimdi bu varlıkların uçurumda çığlık attıkları duyulabilmektedir. JD, 1940'lı yılların sonlarında, 3 süvari taburunun uçurumu temizlemek için buraya gönderildiğini, ancak kimsenin geri dönmediğini söyler. Bu yüzden ordu artık sadece bölgeyi kontrol altında tutmaya odaklanmıştır. Daha sonra JD, kuleyi terk eder ve tahliye noktasına kadar yürür. Bir helikopter ona bir ip sarkıtır ve bir asker kimliğini sorar. JD parola söyledikten sonra asker onu kafasından vurur ve cesedini dağlara bırakır. Bir ay sonra Levi, oldukça sıkıcı rutinine alışmıştır. Çevreyi kontrol eder, güvenlik sistemlerinin bakımını yapar ve radyoya rapor verir. Ancak diğer uçtaki ses yalnızca her şeyin yolunda olup olmadığını sorar ve Levi soru sormadan önce telefonu kapatır. Bahçede çalışırken Levi, diğer kulede bir hareket fark eder.
Dürbününe uzanır ve Drasa'nın odun kestiğini görür. Drasa da onu görür ancak görmezden gelir. Bir gece fırtına sırasında Levi, bir kabusta uyanır ve bir bardak kırar. Bir saldırıya uğradığını sanarak silahına uzanır. Ayağında bir acı hissedince, aslında camın üzerine bastığını ve bunun sadece bir kaza olduğunu anlar, böylece sakinleşir. Ayağını temizlerken Drasa'nın hala uyanık olduğunu ve onu izlediğini fark eder. Ancak Drasa, Levi'nin ona baktığını fark edince yatağına gider. Bir ay daha geçer ve Drasa doğum gününü yalnız kutlamak zorundadır. Sıkıntıdan bıkmıştır ve Levi'nin dikkatini çekmek için silahını ateşler. Sonra adını soran bir pankart kaldırır. Levi, konuşmamaları gerektiğini yazar, ancak Drasa adını söyleyerek ve doğum gününde ne isterse yapacağını belirterek karşılık verir. Levi gülümser ve adını yazar, ardından kadehini kaldırarak ona eşlik eder. Drasa müziği sonuna kadar açar ve dans etmeye başlar, ardından Levi'ye de dans etmesini söyler. Levi, kötü bir dansçı ama mükemmel bir keskin nişancı olduğunu söyler. Bunun üzerine Drasa onun su şişesini vurur. Levi hemen silahını alır ve Drasa'nın şişesini de vurur. Drasa, oyuna devam etmek için başına başka bir şişe koyar. Ancak, uçurumda bir şeyin hareket ettiğini fark edince durur. Levi aşağıya baktığında, ağaçlardan yapılmış insanlara benzeyen tuhaf yaratıkların kendi tarafındaki uçurum duvarına tırmandığını görür. Hemen silahını ateşleyerek birini vurur. Yaratık mayına düşer ve patlama, tırmanan yaratıkların çoğunu düşürür. Hala tırmananlar vardır, bu yüzden Levi ateş etmeye devam eder ve Drasa da makineli tüfeğiyle ona yardım eder. Birlikte çalışarak tüm yaratıkları birkaç dakika içinde öldürürler. Sabah, Drasa yaralarını temizler ve Levi'ye bunun şimdiye kadar geçirdiği en iyi doğum günü olduğunu söyler. Levi, hasarı onarmak ve mayınları değiştirmek için aşağı iner. Aniden uçurumdan bir drone havalanarak uzaklaşır. Aralık ayında Levi, ormanda bir ağacı süsleyerek bir Noel ağacı yapar ve Drasa için bir tabela asar. O günden sonra birlikte birçok aktivite yaparlar, birbirlerinin isimlerini kardan adamlara yazarlar, satranç oynarlar ve tencerelerden davul yaparak müzik çalarlar. 14 Şubat'ta Levi, Drasa'yı bir aile fotoğrafı önünde ağlarken görür. Neden devriye gezmeye gitmediğini sorar. Drasa zor bir gün geçirdiğini söyler ve Levi'nin yanında olmasını diler. Levi, cephanelikteki tüm malzemeleri kullanarak özel bir düzenek yapar ve uçurumun karşısına bir roket fırlatır. Roket bir ağaca saplanır ve küçük bir yangına neden olur. Drasa hemen yangını söndürmeye koşar ve rokete bir ip bağlı olduğunu fark eder. Bir sıkıca ağaca bağladıktan sonra kulenin olduğu yere döner ve Levi'nin onu yemeğe davet ettiğini görür. Sonra Levi ipten kayarak geçide geçmeye çalışır ancak yolun ortasında takılıp kalır. Neyse ki eldivenleri vardır, bu yüzden elleriyle ipi kavrayarak ilerlemeye devam eder. Kısa sürede Drasa'nın kulesine ulaşır ve ona çiçek verir. Drasa, yaptığı tüm egzersizlerden dolayı ter koktuğunu söyler, bu yüzden Levi duş almayı kabul eder. Yıkanırken, Drasa onun üniformasını alır ve önceki bir askerden kalma güzel kıyafetler bırakır. Akşam yemeğinde paralı asker olarak yaşadıkları deneyimleri ve bu tür bir işin zihinlerine nasıl zarar verdiğini tartışırlar. Sonra birlikte dans ederler ve sonunda işi pişirirler. Sabah olduğunda, Levi geri dönmek için ipe kaymaya başlar. O anda boş adamlar duvarında belirir ve bir mayına çarparlar, bu da ipi kesen büyük bir patlamaya neden olur.
Levi düşmeye başlar ve hemen paraşütünü açar, Drasa ise hızla cephaneliğine koşarak birkaç silah ve kendi paraşütünü alır. O da geçide atlar ve birkaç mil boyunca düşerken sonunda doğrudan bir nehre iner. Yüzeye çıktığında paraşütü bir kayaya takılır, bu yüzden Drasa onu kesmek zorunda kalır. Akıntı onu hemen sürüklemeye başlar ve vücudu bir kayaya çarpınca yanlışlıkla otomatik tırmanma cihazını düşürür. Nehir hala onu sürüklerken Drasa karaya çıkmak için ağaç köklerine tutunur. Bu sırada Levi baygın bir halde bir ağaca asılı durmaktadır. Aniden bir dal hareket etmeye başlar ve bir canavar olduğu ortaya çıkar. Canavar Levi'ye yaklaşınca Levi uyanır ve silahını ateşleyerek ipleri çözer. Yere düşer ve çamura benzeyen bir şeyin üzerine iner, ancak yapışkan madde hareket etmeye başlar çünkü aslında başka bir canavarın ağzıdır. Madde Levi'yi hapseder ve ağız yavaşça kapanmaya başlar. Neyse ki Drasa silah seslerini duymuştur ve ateş açarak Levi'yi tam zamanında kurtarır. Drasa, Levi'nin üzerindeki yapışkan maddeyi bıçakla temizledikten sonra, ikili ipi bulmak için duvara doğru ilerlemeye başlar. Aniden, tiz çığlıklar duyarlar ve ardından iki boş adam, ağaçlara benzeyen atlar üzerinde belirir. Biniciler Levi ve Drasa'ya kılıçlarla saldırmaya devam eder ve içlerinden biri attan atlayarak Drasa'nın üzerine atlar. Drasa onu boynundan bıçaklayarak düşürür ve ardından kafasına ateş eder. Diğer binici, Levi'nin silahını bir kamçıyla elinden alır, bu yüzden Levi kendi silahını çıkarıp hem atı hem de biniciyi vurarak birkaç saniye içinde öldürür. Sonrasında Drasa çantasını kontrol eder ve otomatik tırmanma cihazının nehre düştüğünü fark eder. Duvarlar tırmanamayacakları kadar yüksektir, bu yüzden burada sıkışıp kalırlar. Drasa, nehrin bir yerden çıkış noktası olması gerektiğini söyleyerek onu takip etmeleri gerektiğini düşünür. Levi, öldürdüğü yaratığa daha yakından bakar ve çok eski bir askeri üniforma keşfeder. Boş adamların efsanedeki kaybolmuş süvari taburları olduğunu gösterir. İkili ormanda ilerlemeye devam eder ve yol boyunca yüzlerce iskelet bulur. Sonunda tüm binaların mutasyona uğramış bitkilerle kaplı olduğu terk edilmiş bir kasabaya ulaşırlar. Ayrıca bir depremin neden olduğu hasarlar vardır. Tiz çığlıklar daha fazla yaratığın yaklaştığını gösterir, bu yüzden ikili saklanmak için bir kiliseye girer. İçeride, oturma yerlerinde iskeletler bulurlar. Levi, siyanür kokusunu alır ve bu insanların burada yaşamaya daha fazla dayanamayarak kendi hayatlarına son verdiklerini anlar. Aniden bir ses duyarlar ve Drasa yukarı bakınca dev bir örümcek görür. Örümcek ona saldırmak için atlar, ancak Drasa onu hemen iterek yere düşer. Orada başka bir örümceğin yaklaştığını görür ve onu bıçaklar. Bu sırada iki örümcek Levi'ye saldırır ama o hızlıca ateş edip onları öldürür. Çok geçmeden birçok örümcek etraflarını sarar ve ikisi de mümkün olduğunca fazla öldürmek için ateş etmeye devam eder. Drasa'nın mermisi biter, bu yüzden Levi onu korurken Drasa yeniden doldurur. Kapıya doğru koşmaya başlarlar, ancak o anda bazı boş adamlar içeri dalar. Şimdi askerler hem örümceklerle hem de boş adamlarla savaşmak zorundadır. Drasa bir yaratığın kafasını masaya vurarak yere fırlatır ve örümcekler hemen ona tırmanmaya başlar. Levi de yakın mesafede birkaç yaratıkla savaşmak zorunda kalır ve mücadeleden sonra hepsini vurmayı başarır. Sonra Drasa, kilisenin arka duvarına bir el bombası ateşleyerek büyük bir delik açar ve kaçmalarını sağlar.
Levi ve Drasa ormanda koşmaya devam eder, ancak uzaktan hala yaratıkların çığlıklarını duyabilirler. Burada çok açıkta oldukları için, duvara daha yakın gitmeye karar verirler. Eski bir kapı bulurlar ve içeri girdiklerinde bitkiler tarafından ele geçirilmiş bir tesis keşfederler. İçeri daha derin girdikçe, buranın eskiden bir askeri laboratuvar olduğunu öğrenirler. Her yerde iskeletler ve bir jeneratör vardır. Drasa jeneratörü çalıştırır, Levi ise bir kaset bulur. Onu projektöre takarak izlemeye başlarlar. Filmde, bir bilim insanı, yılın 1946 olduğunu ve bu topluluğun, bir dizi gizli ulusal koalisyonun parçası olarak kurulduğunu açıklar. İkinci Dünya Savaşı'nın son yıllarında, biyokimyasal füzeler üretmek için çalıştılar. Ancak, bu filmin kaydedilmesinden 6 gün önce, bir deprem bölgeyi vurdu ve kimyasal bir sızıntıya yol açtı. Bilim insanları, toksini kontrol altına almak için gece gündüz çalışmaya başladılar ve bu toksin kısa süre sonra yerel floranın ve faunanın DNA'sı ile birleşerek onları mutasyona uğrattı. Toksine sadece birkaç saat maruz kalmak bir şey yapmaz, ancak ne kadar çok çalışırlarsa, bilim insanları o kadar fazla maruz kalıyordu ve bu yavaşça onları da etkiliyordu. Ekrandaki kadının karnındaki dallar bunun kanıtıdır. Neyse ki, üst geçitte olduğu için toksin diğer insanlara ulaşmadı. Başka bir odada, Levi ve Drasa, 2000'lerin sonlarından kalma bir bilgisayar bulurlar, bu da ilk olaydan sonra insanların deneylere devam etmek için buraya geldiğini gösterir. Levi bilgisayarı açar ve bu yerin Darklake adlı özel paramiliter bir şirkete ait olduğunu keşfeder. Geçen gün gördükleri drone, Darklake'in deneyleri için örnekler topluyordu, bu deneyler süper askerler yaratmayı amaçlıyordu. Kuleler ve kiralık muhafızlar, sırrı korumalarına yardımcı oluyordu. Levi bilgisayarda ayrıca, sokak köpeği protokolünün açıklamasını bulur ki bu, bir sızıntı olursa bölgeyi sterilize edecek bir nükleer bombadır. İkili çıkış yolunu ararken, Levi Drasa'ya bu göreve gelmenin değerli olduğunu, çünkü onu tanıma fırsatı bulduğunu söyler. Kapıyı açıp bir duman bombası atarlar, sonra dışarı çıkarlar. Aniden boş adamın kamçısı, Drasa'nın bileğini yakalar ve onu sürükler. Binici, onu ormanda götürürken Drasa, kamçıyı bıçağıyla kesmeye çalışır, ancak yanlışlıkla bir ağaca çarpar ve bıçağını düşürür. Ayrıca ateş etmeyi dener, ancak taşlar ve kütüklerle vuruldukça doğru hedef alamaz. Levi, binicinin izlerini takip eder ve sonunda nükleer bombanın bulunduğu tesisi bulur. İçeride, boş adam Drasa'yı asmış ve karnındaki dalı döndürerek onu işkence etmektedir, sonra çıkarır. Drasa, onu göğsünden tekmeler ve ipleri kirişten çözer, sonra boş adamı iter ve bir parça metal alarak silah olarak kullanır. Boş adam, onu sürekli alt ederken, göğsündeki yılan da saldırmaya çalışır, ancak Drasa asla pes etmez ve yılanı kafasından kesmeyi başarır, sonra metali boş adama fırlatır. Metal fazla hasar vermez ama boş adamı sinirlendirir ve onu kılıcıyla saldırırken odada Drasa'yı kovalamaya başlar. Drasa, kemikleri kalkan olarak kullanır ve ateşin ışığından bir meşale yaparak düşmanını yakar. Boş adam acıyla bağırırken, Levi nihayet gelir ve onu öldürür. Askerler bir araya gelip sarıldıklarında, Levi boş adamı kontrol eder ve üniformadaki ismi fark eder, ilk muhafız olduğunu tanır. Yaratığın kılıcını aldıktan sonra, ikili çıkış yolunu aramaya başlar ve ilk sızıntının meydana geldiği yeri bulurlar. Her yerde, toksinin oluşturduğu yapışkan maddeye sıkışmış mutasyona uğramış yaratıklar vardır. Levi ve Drasa köprüyü geçerken, yapışkan maddede nefes alan yüzlerle karşılaşırlar. Drasa yanlışlıkla bir köke basar ve yapışkan maddeyi çekmeye çalışırken, cesetler düşer ve onu yakalamaya çalışır. Levi, kılıcı kullanarak tüm kökleri hızla keser ve onu kurtarır. Kısa süre sonra daha büyük yaratıklar uyanır ve onlara kükreyerek saldırır. Levi, yolu kılıçla açmaya devam ederken, bir yapışkan kamçı bileğini yakalar ve düşürür.
Drasa, arkasındaki bir patlama yaratacak şekilde el bombası atar ve büyük bir patlama olur. Yaratıklar ateşe verilir ve alevler tüm yapışkan madde yapısına yayılırken, ikili merdivenlere ulaşarak nihayet dışarı çıkarlar. Sonrasında kasabayı arar ve bir garajda askeri jipler bulurlar. Bir motorda bakım yaparlar ve bir kipe binip saatlerce yol alarak kırık ipi bulurlar. Levi hemen ipi kipe bağlar, Drasa ise yaklaşan boş adamlara ateş eder. Mermisi bittiğinde yer değiştirirler. Jip hazır olduğunda duvara tırmanmaya başlarlar. Bir süre iyi gider, ancak sonunda boş adamların onları takip etmek için tırmandığını keşfederler. Birini aşağı iterler ve Levi kılıcı kullanarak diğerlerini öldürmeye başlar. Drasa, takımdan bir baltayı bulur ve yaratıkları öldürmek için onu kullanır. Levi, bir canavarı tekerleklere yaslarken, Drasa ön camın üzerine düşen bir yaratığı vurmak zorunda kalır. Sonra bir boş adam, Levi'yi itmeye atlar, ancak Levi son bir hamleyle kipe tutunur ama sarkan bir şekilde kalır. Kipin gaz tankını bıçaklar ve tekrar tırmanır, sonra bir sinyal fişeği yakar ve yaratıklara fırlatır. Sızan propanla birleştiğinde, büyük bir patlama olur ve tüm düşmanlarını yakar ama jipi de patlatır. Levi, duvara çarptığında bacağını kırar ve Drasa ona yardım etmek zorunda kalır. Artık zirveye daha yakın oldukları için, ipi kesip jipi kalan boş adamların üstüne düşürmeye karar verirler. Sonrasında ikili geri kalan yolu tırmanır ve Drasa'nın kulesine dönerler. Yaralarını tedavi ederken, enfekte olup olmadıklarını kontrol etmek için 5 gün ayrı kalmaya karar verirler. Ayrıca birlikte kaçmayı planlarlar, bu yüzden geçidi yok etmek için bir plan yaparlar. Bir öpücük paylaşırlar ve Levi, Drasa'ya onu sevdiğini söyler, ardından kendi kulesine geri zıplamak için bir kancalı silah kullanır. Ertesi gün, radyo kontrolü yapmaları gerektiğinde, Levi'nin çağrısını Bartolomeo alır çünkü laboratuvar bilgisayarının açıldığını öğrenmiştir. Levi, geçide girmediğini reddeder, bu yüzden Bartolomeo diğer kuledeki kişinin gittiğini çıkarır ve Levi'nin yeni görevi onları öldürmektir. Levi, görevi kabul ediyormuş gibi yapar, sonra çağrı sona erer. Daha sonra, bilgisayarda bir kamera olduğunu ve Bartolomew'un her iki askerin de orada olduğunu bildiğini ortaya çıkarır, bu yüzden bir komutanı arayarak ona geçidi ziyaret etmek için bir ekip hazırlamasını emreder. Ertesi sabah askerler, planları için mayınları hazırlarlarken, Drasa, Levi'ye seni seviyorum yazar. O sırada bir helikopter gelir ve hemen ormanda koşmaya başlarlar. Askerler kulelerin boş olduğunu bulduğunda, dronlar gönderirler ve bir kovalamaca başlar. Dronlar hızla ateş eder, bu yüzden Levi ve Drasa geri ateş ederler, onları birer birer indirirken birkaç yara alırlar. Yeterince yüksek bir noktaya ulaştıklarında, kesicileri vurdukları noktalara nişan alarak atış yaparlar. Önceden kurdukları mayınlar sayesinde, bir zincirleme reaksiyon başlar ve bölgedeki tüm kesiciler yok olur. Geçit artık açıldığından, sokak köpeği protokolü devreye girer. Bartolomeo ve ekibi helikoptere koşar ve uçarlar, Levi ve Drasa ise mümkün olduğunca hızlı koşar. Nükleer bomba patlar ve devasa bir patlama helikopteri düşürür, içindekilerin tamamını öldürür. Ne yazık ki, Levi de patlamayla itilir ve bir uçurumdan nehre düşer. Drasa kaçmayı başarır ve Levi'yi beklemek için bir mağaraya saklanır. Bir ay boyunca ondan haber alamaz, bu yüzden yalnız başına gitmeye karar verir. Bir süre sonra Fransa'da, Drasa bir garson olarak çalışırken, bir gün şok olarak Levi'yi masada görür. Levi, yaralarından iyileşmek için bir süre zaman aldığını açıklar ve yeniden öpücükle birleşirler.